Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Sizler için her an çalışıyorum. Bugün de sizlere yepyeni bir görüntülerle geldim. Sizler için Ali Çelikkol'dan yeni görüntüler paylaşmak istedim. Katıldığı arkadaşının doğum günü partisinden yeni görüntüleri paylaşıldı. Ben de görür görmez bu keyifli görüntüleri kanalımda video şeklinde düzenleyip sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımdan haberdar olup bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.